Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kimyasal tepkimelerde denge konusunun ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bugünkü konumuz dengeyi etkileyen faktörler. Evet arkadaşlar, dengeyi etkileyen faktörler nelerdir onlara bakacağız. Birincisi derişimin etkisi, ikincisi basınç hacim etkisi, üçüncüsü sıcaklık, dördüncüsü ise katalizördür arkadaşlar. Şimdi denge etkileyen faktörlere geçmeden öncesinde arkadaşlar Le Chatelier prensibi nedir onu bilmemiz lazım. Çünkü Le Chatelier prensibi dediğimiz prensip etki tepki prensibidir arkadaşlar. Dengedeki bir sisteme dışarıdan denge durumunu değiştirecek herhangi bir etki yapılırsa denge bu etkiyi yok edecek yönde hareket eder arkadaşlar. Yani değişimin etkisini azaltma yönüne gider. Bu prensibe Le Chatelier prensibi yani etki tepki prensibi diyoruz arkadaşlar. Bu etkilerin içerisine baktığımız zaman derişim etkisi olsun arkadaşlar, basınç hacim etkisi olsun, baktığımız zaman katalizör, bu etkilerin hepsi arkadaşlar üçü KC'yi değiştirmeyen etkiler. Ancak sıcaklık dediğimiz etki KC'yi değiştirir. Yani K sabitlerini değiştiren tek faktör daha evvel de söylemiştik arkadaşlar, sıcaklıktır. Derişimin etkisine baktığım zaman sadece arkadaşlar derişim etkisi olsun, basınç hacim etkisi olsun. Baktığım zaman bunlar yönünü değiştirebilir. Ama katalizör tepkimenin yönünü de değiştiremiyor. Onu da daha sonra ilerleyen yerlerde göreceksiniz. Birinci olarak bakacak olursak derişimin etkisini şöyle bir tepkime üzerinde inceleyelim arkadaşlar. X gaz artı Y gaz girenlerde ve ürünler kısmına baktığımız zaman Z gaz artı T gaz denklemine göre sabit sıcaklık ve hacimde X gazı eklenirse demişiz arkadaşlar. X nerede arkadaşlar? Girenlerde. Şimdi X eklersek eğer girenlere yeni bir madde eklediğimiz için denge bunu azaltma yönüne gidecektir. O zaman nereye doğru ilerleyecektir? Ürünlere doğru ilerleyecektir. Önce arkadaşlar X'in miktarı biraz artacaktır. Denge ürünlere doğru ilerlediği için X'in miktarı biraz artacaktır. Sonra azalacaktır. Ama hiçbir zaman eski haline gelmeyecektir. Şurada da grafikte göstermişim arkadaşlar. Baktığınız zaman X biraz artmış, daha sonra azalma yönüne gitmiş ama hiçbir zaman eski haline gelememiştir. Y'nin miktarı Y de girenlerde olduğu için baktığımız zaman Y'nin miktarı ve derişimi arkadaşlar denge ürünlere doğru ilerlediği için azalacaktır. Y'nin miktarını göstermişiz arkadaşlar. Birinci dengeden ikinci dengeye doğru gittiği zaman azalma yönüne gidecektir. Z ve T'ye baktığımız zaman ürünlerde denge ürünlere doğru kaydığı için Z, T'nin miktarı ve derişimi artacaktır. Ama bu durumda KC arkadaşlar değişmeyecektir. Dediğimiz gibi KC'yi değiştiren tek faktör birazdan da söyleyeceğiz sıcaklıktır. Tüm K sabitlerini değiştiren tek faktör arkadaşlar çünkü sıcaklık. Şimdi aynı tepkimenin üzerinde bu sefer girenler kısmında olan Y'yi azaltacak olursak, çekecek olursak aynı tepkime üzerinde konuşuyorum arkadaşlar. X gaz artı Y gaz, ürünlerde Z gaz artı T gaz var.
Y'yi çekecek olursak Y azalacağı için denge ne yapacaktır? Garibana yardıma gidiyor. Öyle düşünün. Y azaldığından dolayı denge girenlere doğru kayacaktır. Girenlere doğru kaydığı için Y'nin miktarı önce biraz azalacak, sonra artacak ama hiçbir zaman eski haline gelmeyecektir. Şuraya bir bakalım isterseniz. Şimdi birinci dengeden sonra Y'yi çektiğimiz için Y biraz azalacak, daha sonra artacak ama hiçbir zaman bakın eski haline gelmeyecektir. X Y ile aynı tarafta olduğu için baktığımız zaman denge hangi tarafa ürün girenlere doğru kaydığından dolayı denge girenlere kaydığından dolayı Y'nin X'in miktarı ve derişimi belli bir süre artacaktır. Z ve T'nin miktarına bakacak olursak Z ve T'nin miktarı ise denge girenlere kaydığı için Z ve T'nin miktarı azalacaktır. KC bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? Değişmeyecektir. Şimdi bir soru üzerinde işlem hesaplamaları yapalım. Şimdi şöyle bir tepkime bize verilmiş. Karbon monoksit gazıyla Cl2 tepkimeye girmiş. Ürünler kısmında COCl2 gazı dengededir diyor. Arkadaşlar 1 litrelik kap sorusu bu. Derişim için çünkü molarite eşittir N bölü V olduğu için kabın hacmi de bizim için önemli. Şimdi tepkimeyi buraya tekrardan yazıyorum. Karbon monoksit artı Cl2 gazı COCl2 başlangıç, değişim ve denge dersek arkadaşlar. Şimdi başlangıçta 4 mol CO var, 2 mol Cl2 var, 8 mol COCl2 var. Diyor ki bu kaba kaç mol COCl2 eklenirse, kaba ekleme dediği için X buraya diyorum. COCl2 eklenirse arkadaşlar ürünlere madde eklersek denge hangi tarafa doğru yürüyecektir? Arkadaşlar denge bu tarafa doğru yürüyecektir. Şimdi diyor ki dengede 8 mol CO gazı, 8 mol denge bu tarafa doğru girenlere doğru yürüdüğü için 8 mol olmuş. Yani ne kadar artmış arkadaşlar? Artı 4 artmış. Katsayıları oranında artacaktır girenlerde. Ürünlerde de katsayısı oranında azalacaktır. Şimdi 1 mole 4 mol artış olduğuna göre 1 mole burada da 4 mol artış olacaktır. Burası da 1 mole 4 mol azalış olacaktır. Burası 6 mol. Burayı toplarsak 4 artı x olur. Şimdi başlangıçtaki birinci denge durumunda madde eklemeden önceki KC'miz neyse buradaki KC değişmeyecektir. Çünkü derişim etkisi KC'yi değiştirmiyor dedik arkadaşlar. KC eşittir. Arkadaşlar daha evvelden söylemiştik. KC eşittir ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimleri demiştik arkadaşlar. Burada baktığımız zaman birinci denge durumunda 8 bölü 4 çarpı 2 dediğimiz zaman KC'miz kaç çıkar? 1 çıkar. Şimdi bu durumdaki KC ile ikinci durumdaki KC yine aynı. KC eşittir 4 artı x bölü 8 çarpı 6 eşittir 1 deriz arkadaşlar. Buradan unutmayalım arkadaşlar, hacimleri 1 olduğu için sonuçta bir mol yerine, yani derişim yerine mollerini yazmış olduk. 4 artı x eşittir 48 dersek x eşittir 44 mol COCl2 gazı eklemek gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğimize bir bakalım. NO gazı NO2 ile tepkimeye girmiş, N2O3 gazı oluşmuş. Yalnız bu soruya dikkat edecek olursak arkadaşlar, bu 2 litrelik kap sorusu. NO artı NO2 N2O3 gazı. Başlangıç değişim denge diyelim. Başlangıç değişim denge diyelim. Başlangıçta arkadaşlar baktığımız zaman 2 NO varmış, 2 NO2 varmış, 4 molde N2O3 varmış. Daha sonra diyor ki dengedeki NO ve NO2 gazların mol sayılarını 1'e düşürmek için, burayı 1'e düşürmek için diyor kaptan kaç mol NO2, N2O3 kaptan kaç mol? Yani burada azalma varmış. Buraya x diyoruz o zaman. Şimdi burası dikkat ederseniz azalma olduğu için denge hangi yöne doğru gidecektir? Ürünlere doğru yürüyecektir. Ürünlere doğru yürüdüğü için burada azalma olacaktır. Ne kadar azalmış zaten buradan da gözüküyor. 2 molken 1 mol olmuş. O zaman 1 mol arkadaşlar azalmıştır. Burası da katsayısı oranında baktığım zaman 1 molde burası azalmıştır. 1'e 1 olduğu için katsayısı oranında da burada da artı 1 artmıştır. Burası bakacak olursak burası 5 eksi x mol olur. Şimdi başlangıçtaki KC ile ikinci son durumdaki KC değişmeyecektir sonuçta. Başlangıçtaki KC'miz KC eşittir arkadaşlar. 4 bölü 2 bölü diyorum 2 bölü 2 çarpı 2 bölü 2. Buradan KC'miz 2 çıkar arkadaşlar. Aynı KC değişmeyeceği için KC eşittir diyorum arkadaşlar. 5 eksi x bölü 2 bölü baktığımız zaman 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 eşittir diyorum. KC'miz 2. Buradan 5 eksi x bölü 2 çarpı burası 1 bölü 4 ters çevirsek 4 eşittir 2 dersek arkadaşlar şurası 2, 2 ile sadeleştirirsek 5 eksi x eşittir 1 olur. X eşittir 4 mol çıkar. Evet arkadaşlar, Geliyoruz ikinci etkimize, dengeye basınç ve hacmin etkisi. Sabit sıcaklıkta arkadaşlar kabın hacmi artırılırsa baktığım zaman param varsa ne rahat formülünü düşünelim arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta şimdi şu sabit şu sabit. Kabın hacmini arttıracak olursak bunların P çarpı V eşittir N sabit olacağı için bunun arttığı yerde o zaman basınç azalacaktır. Denge mol sayısı büyük olan yöne doğru kayacaktır arkadaşlar. Az önce söylediğimiz gibi basınç hacim etkisinde de KC değişmeyecektir. Aynı şekilde arkadaşlar bu sefer sabit sıcaklıkta kabın hacmi azalırsa bu sefer diyoruz ki basınç artar. Denge mol sayısı bu sefer küçük olan. Çünkü biz biliyoruz ki arkadaşlar Charles yasasına göre baktığımız zaman V1 bölü V2 eşittir arkadaşlar. Pardon, Avogadro yasasına N1 bölü N2 olur. Yani mol sayısıyla hacim doğru orantılı olduğu için hacim küçülürse dengede mol sayısı küçük olan yöne doğru yürüyecektir arkadaşlar. KC yine dediğimiz gibi arkadaşlar basınç hacim etkisinde KC'miz değişmeyecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz bununla ilgili örneklerimize bakalım. Şimdi karbon monoksit gazı 2H2 ile metil alkol tepkimesini göstermiş bize. 2 litrelik kap, yine unutmayalım. 2 litrelik kap sorusu. Şimdi bu tepkimi yazıyorum. CO artı 2H2 gaz CH3 OH başlangıç, değişim ve denge diyeceğiz. Başlangıç, değişim, denge diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyor ki başlangıçta 2 mol CO, 8 mol H2, 8 mol CH3OH metil alkol varmış. Sabit sıcaklıkta tepkime kabının diyor hacmi değiştirildiği zaman H2 gazının dengedeki mol sayısı 6 olmuş. 6 olduysa burası 2 azalmıştır. Katsayısı oranında baktığım zaman 2 mole 2 azaldıysa 1 mole 1 mol azalacaktır. 1 mole 1 mol de oluşacaktır. İkinci denge durumunda o zaman burası 1, burası 9 olacaktır arkadaşlar. Şimdi başlangıçta KC'mizi bulalım arkadaşlar. KC eşittir 8 bölü 2 hacmimiz 2 iken bölü 2 bölü 2 çarpı 8 bölü 2'nin karesi diyoruz. Çünkü H2 2H2 olduğu için buradan KC'yi 1 bölü 4 buluruz arkadaşlar. Şimdi hacim değişimi KC'yi değiştirmediği için bu hacmini değiştirdiğimiz zaman KC ile eşitleyecek olursak KC eşittir arkadaşlar 9 bölü V Bölü 1 bölü V çarpı 6 bölü V'nin karesi eşittir 1 bölü 4 dersek arkadaşlar. Burası 1 bölü 4 eşittir 9 bölü V çarpı burası V küp bölü 36 olur. Şuraları sadeleştirirsek V kare kalır. Arkadaşlar V eşittir bu durumda şurası 36 4 olur. V eşittir sonuç 1 litre çıkar arkadaşlar. 1 litre sonucunu buluruz. Denge sıcaklığın etkisi. Arkadaşlar bir denge tepkimesinin denge sabitin KC değiştiren tek faktör az önce söylemiştik, sıcaklıktır. Sıcaklık artarsa, yani endotermik bir reaksiyon olarak düşünecek olursak ve egzotermik tepkime olarak düşünürsek farklı olacaktır. Ama her zaman şunu unutmayalım, sıcaklık artarsa denge bunu azaltacak yönde ilerleyecektir. Sıcaklık azalırsa denge yine bunu artıracak yöne doğru yürüyecektir. Yani garibana yardıma gidiyor denge. Öyle düşünelim. Endotermik tepkimelerde, ısı alarak gerçekleşen tepkimelerde sıcaklık artarsa baktığımız zaman endotermik tepkimelerde arkadaşlar örnek verelim mesela, diyelim ki endotermik tepkime olarak CaCO3 katısı ısıyla parçalandı. CO katısı artı karbondioksit gazı oluştu değil mi? Şimdi şu tepkimeye bakacak olursak CaCO3 katısı ısı alındığı zaman, şimdi burası arttığı zaman denge ne tarafa yürüyecektir? Denge ürünlere doğru yürüyecektir. Denge ürünlere doğru yürüdüğü için KC eşittir ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimi olduğu için KC artacaktır. Egzotermik bir tepkime olsa, egzotermik tepkime olarak örnek verelim. Mesela amonyanın oluşumu tepkime N2 gaz artı 3H2 gaz 2NH3 oluşum tepkimesi olduğu için artı ısı. Şimdi egzotermik tepkimede sıcaklık artarsa, bura arttığı zaman denge ne tarafa doğru yürüyecektir? Bu tarafa, girenlere doğru yürüyecektir. Girenlere doğru yürüdüğü için baktığımız zaman KC eşittir ürünler bölü girenler olduğu için payda büyüdüğünden dolayı KC azalacaktır arkadaşlar. Yani endotermik tepkimelerde sıcaklıkla KC doğru orantılı, egzotermik tepkimelerde ise sıcaklıkla KC ters orantılıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıcaklıkla ilgili bir örneğimiz var. Şimdi 2x gaz artı Y gaz tepkime oku x2y artı ısı. Tepkimeye bakacak olursak arkadaşlar ısı girenler kısmında olduğu için egzotermik bir reaksiyondur bu.
Egzotermik reaksiyonlarda sıcaklık artırılırsa arkadaşlar, egzotermik olduğu için sıcaklık artırıldığı zaman Le Chatelier prensibine göre denge nereye doğru kayacaktır? Denge girenlere kayacaktır. O zaman birinci yargımız doğru. İkinci yargımıza bakacak olursak diyor ki geri tepkime hızı artarken ileri tepkime hızı azalır diyor. Arkadaşlar sıcaklıkla hız daima doğru orantılı olduğu için her iki yöne doğru da hız artacaktır. İkinci yargımız yanlış. Üçüncü yargımızda K ileri bölü K geri oranı azalır demiş. Şimdi KC eşittir K ileri bölü K geri demiştik hatırlarsanız. Yani KC'nin azalacağını söylüyor. Arkadaşlar ne dedik biz? Sıcaklık artarsa egzotermik tepkimelerde KC ile ters orantılıdır. O zaman sıcaklık artarsa bu egzotermik tepkime olduğu için KC azalacaktır. Bu yargımız da doğru. Arkadaşlar cevabımız arkadaşlar ne oluyor o zaman? 1 ve 3. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. İşlem sorusu. Şimdi SO2 gaz artı CO2 gaz SO3 gaz artı CO gaz. Şimdi arkadaşlar buraya başlangıç değişim denge diyeceğiz ama şimdi 25 santigrat derecedekisini başlangıç olarak düşünelim. 25 santigrat derecede diyor ki 0,3 mol SO2 ve CO2 0,9 mol de bunun ikisinden varmış. Daha sonra değişim gerçekleşecek arkadaşlar ve daha sonra dengeye 100 santigrat derecede dengeye geldiği zaman 100 santigrat derecedeki durumu düşünelim. 100 santigrat derecede kapta diyor baktığımız zaman çıkarırsa kaç mol SO3 gazı vardır diyor. Şimdi sıcak baktığımız zaman arkadaşlar sıcaklık arttırıldığı zaman KC değeri artmış değil mi? O zaman bu tepkime nedir? Endotermik bir reaksiyondur. Endotermik reaksiyonlarda ısı burada. Sıcaklık arttırılırsa denge ne tarafa doğru yürüyecektir? Denge ürünlere kayacaktır. Ürünlere kayarsa o zaman buradan artış olacak. Ürünlerde artış olacak. Artı x kadar. Katsayılar oranında hepsi 1'e 1 mol olduğu için x kadar da azalış olacaktır. O zaman 0,3 eksi x, 0,3 eksi x, 0,9 artı x, 0,9 artı x olacaktır. Şimdi burada sıcaklık değiştiğinde KC değerimiz değiştiği için biz 100 santigrat derecedeki durumu düşünelim arkadaşlar. 100 santigrat derecede KC'mize bakalım. KC eşittir ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimi olduğu için 0,9 artı x çarpı 0,9 artı x bölü 0,3 eksi x çarpı 0,3 eksi x eşittir kaç diyeceğiz arkadaşlar? 25. Şimdi burası 0,9 artı x'in karesi bölü 0,3 eksi x'in karesi eşittir 5'in karesi olarak yazarsak her tarafın kare kökünü aldığımız zaman arkadaşlar burada 0,9 artı x bölü 0,3 eksi 0,3 eksi x eşittir 5 olur. <clears throat> Buradan arkadaşlar bakacak olursak x'imiz buradan 0,1 mol çıkacaktır. Şimdi bize 100 santigrat derece çıkarsa kapta kaç mol SO3'ü soruyor. SO3'ün 0,9 artı x olduğu için 0,9 artı 0,1'den 1 mol cevabımız olacaktır arkadaşlar. Evet. Dengeye katalizörün etkisi konusuna bakalım arkadaşlar. Şimdi katalizör aktivasyon enerjisini azaltarak arkadaşlar tepkime hızını arttırır. Yalnız tekrar söylüyoruz, sıcaklık dışında hiçbir etken KC'yi değiştirmez. Çünkü KC'yi değiştirmemesinin sebebi arkadaşlar K ileri ve K geri oranını aynı miktarda değiştirdiği için KC değişmeyecektir. Dengenin yönünü değiştiremez. Yani diyelim ki bir tepkimede bir dengede katalizör olmazsa denge kesinlikle gerçekleşmez diyemeyiz. Katalizör olmadan da dengeye gelebilir. Sadece ne değişebilir? Süre değişebilir. Yani dengeye gelme süresi değişebilir. Örneğin şurada tepkime üzerinde göstermişiz. Mesela ileri tepkime hızı, geri tepkime hızlarına baktığımız zaman süresi sadece katalizör kullanıldığı zaman, katalizörsüz denge, katalizörlü dengede ise baktığımız zaman dengeye gelme süresi sadece kısalmıştır. Şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. X gaz artı 2 gaz ürünlerde 2Z gaz artı ısı tepkimesine denge anda katalizör kullanılırsa demiş. Yargılarından hangileri doğrudur arkadaşlar? Katalizör neyi değiştirecektir arkadaşlar? Katalizör eşik enerjisini değiştirir. Eşik enerjisini düşer demiş. Evet, birinci yargımız doğru. İkinci yargımızda denge sabiti artar. Arkadaşlar katalizör denge sabitini değiştiremez. İkinci yargımız yanlış. Üçüncü yargımızda dengenin demiş ürünler yönüne kaymasını sağlar demiş. Denge ürünlere kayar demiş. Hayır, dengenin yönünü katalizör değiştirebilir mi arkadaşlar? Değiştiremez, söylemiştik. Yani katalizör olmadan da tepkime gerçekleşebilir. Sadece süresini değiştirebilir. Üçüncü yargımız da yanlış. Cevabımız A yalnız 1 olacak arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar denge kesri dediğimiz bir konu var. Yani anlık denge dediğimiz bir tepkimenin o anda herhangi anda dengede olup olmadığını belirlemek için verilen değerlerle bulduğumuz yalancı denge, anlık denge, denge kesri diyoruz. Şimdi arkadaşlar karşılaştırma yapacak olursak bu tip sorularda KC verilir bize. Verilen miktara göre der ki tepkime dengede midir değil midir veya hangi tarafa gider der. Eğer anlık denge, yalancı denge kesrimiz QC KC eşit ise sistem dengededir arkadaşlar. Eğer QC KC'den büyük ise bunun küçülmesi lazım arkadaşlar. Q eşitlenebilmesi için, dengeye gelebilmesi için QC'nin küçülmesi lazım. Küçülebilmesi için sonuçta QC de olsa KC de olsa ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimi değil mi arkadaşlar? Şimdi buranın küçülebilmesi için arkadaşlar o zaman baktığımız zaman paydanın büyümesi lazım. Paydanın büyümesi için de girenlere doğru kayması gerekiyor arkadaşlar. Evet, diğer durumda eğer QC'miz küçük KC ise QC'nin bu sefer büyümesi lazım. O zaman da ürünlerin derişiminin artması gerekiyor. Yani payın büyümesi gerekiyor. Denge ürünlere kayması gerekir arkadaşlar. Şimdi şu örneğimiz üzerinde bakacak olursak X gaz artı Y2 gaz 2XY demiş. Denge sabiti arkadaşlar KC eşittir 4 olarak verilmiş. QC'yi bulacağız. 1 litrelik kap sorusu. Anlık dengeyi 273 Kelvin'deki dengeyi bulacağız. QC eşittir ürünlerin derişimleri XY'nin derişiminin karesi bölü X2 çarpı Y2 derişimi diyeceğiz arkadaşlar. Bize verilenlere bakacak olursak 0,8'in karesi bölü 0,4 çarpı 0,2 olacaktır arkadaşlar. Buradan QC'mizi 64 çarpı 10 üzeri eksi 2, burası 8 çarpı 10 üzeri eksi 2, sonuç 8 çıkacaktır. Baktığımız zaman arkadaşlar QC KC'den büyük. QC KC'den büyük ise QC'nin küçülmesi lazım arkadaşlar. QC'nin küçülebilmesi için, şunun küçülebilmesi için sistemin ne tarafa kayması lazım arkadaşlar? Sistem girenlere doğru kaymalıdır deriz. Girenlere, yani sola. Evet arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım bu konuyla alakalı. Evet, yine PCl5 artı H2O POCl3 artı 2 HCl verilmiş. KC'miz 0,5 verilmiş. Yine 1 litrelik kap sorusu. Arkadaşlar demiş ki baktığımız zaman QC'yi bize denge tepkimede midir, değilse hangi yöndedir diye sorduğu için hemen QC eşittir POCl3 0,8 çarpı HCl 0,3'ün karesi alacağız. Çünkü burası 2 derişime. PCl5, PCl5'e baktığımız zaman arkadaşlar 0,6 çarpı 0,4 olarak verilmiş bize. QC'miz buradan arkadaşlar 0,3 çıkar. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar QC KC'den küçük çıktı. Büyümesi için sistem nereye doğru gitmeli? Ürünlere kaymalı. Ürünlere, yani sağa kaymalıdır. Evet arkadaşlar, bazen de kısmi basınçlar türünde denge sabitleri üzerinde soru olabilir. Yani QP gibi düşünün. Nasıl QC anlık dengeyi bulursak QP'yi bulacağız. KP ile QP'yi kıyaslayacağız. Aynı olay burada da gerçekleşmiş olacak. Bize KP'yi vermiş ve kısmi basınçları verilmiş bu tepkime için. I2 gaz artı Cl2 gaz 2 ICl gaz verilmiş arkadaşlar. Hemen QP'yi bulalım. QP eşittir ICL'nin karesi. ICL bize ne kadar vermiş? 0,3'ün karesi bölü. Baktığımız zaman I2 bize ne kadar verilmiş? 0,1 çarpı 0,15. Burası arkadaşlar 0,09. Burası 0,015 olur. Buradan sonucumuz 6 çıkar. Baktığımız zaman arkadaşlar bizim KP'miz 8,2. QP büyük KP olduğu için sistem dengede değil arkadaşlar. Sistem dengede değildir. O zaman QP'nin küçülmesi lazım arkadaşlar. QP'nin küçülmesi için arkadaşlar dengenin hangi yöne gitmesi gerekiyor? Düşünelim. Dengenin küçülebilmesi için QP'nin küçülebilmesi için arkadaşlar pardon 6 büyüyebilmesi için şurası küçük, özür dilerim, küçük. Çünkü 6 8,2 küçüktür. Büyüyebilmesi için sistemin arkadaşlar hangi tarafa gitmesi lazım? Sistem girenler kısmına gitmelidir.
Pardon, ürünlere kayması gereklidir. Ürünlere kaymalıdır. Tekrardan gözden geçirelim arkadaşlar. Şimdi KP'miz 8,2, QP'miz 6 çıktı. QP KP'den arkadaşlar baktığımız zaman küçük çıktı. Bunun büyümesi gerekiyor. O zaman nereye doğru kaymalı? Ürünlere doğru kaymalıdır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.